Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla. Samimi Okur. Ve evet, görüntü birazcık değişik. <laughs> Yılların sonunda artık bir kamera edinmem gerektiğini fark edip bir kamera edindim. Zaten çok uzun zamandır aklımda olan bir fikirdi. Normalde hiç bu noktadan çekim yapmıyordum, siz de biliyorsunuz. Çünkü burası gölgede kaldığı için kamerada hiçbir şey gözükmüyordu. Önceki kameram telefonun ön kamerasıydı. Ön kamerayla çekiyordum. Şimdi size kamerayı gösterebilmek ve onun hakkında konuşabilmek için tekrar bu telefona geçeceğim. Her zamanki yerimize alacağım sizi de. Bu şekilde birlikte kamerayı inceleyeceğiz. Bu videoyu çekme gerekliliği duydum çünkü bazen önceki videolarımda da kamera olarak ne kullandığım soruluyordu. Eğer yine sormak isteyen olursa, aklına takılan ya da merak eden olursa bu videoyu izleyebilsin diye böyle bir video yapmaya gereği duydum. Bir de Instagram Fellowship kanalımda sordum. Böyle bir video yapmamı ister misiniz? Ve çoğunluk isteriz dedi. O yüzden de dedim ki o zaman böyle bir video yapalım. İsterseniz daha fazla uzatmayayım ve videoya geçelim.
Ani bir geçiş oldu. <laughs> Şöyle ki ben kameralardan anlayan birisi ne yazık ki değilim henüz. Umarım öğrenirim zamanla. Anlık olarak bendeki cihaz bu şekilde arkadaşlar. Bu Canon EOS R50. Şurada da görmekte olduğunuz üzere. Bu kamera kendisi içerik üreticisi kamerası diye geçiyor. Yani sanırım böyle vlog falan çekmeye ilk başlayan kimse hep bu kamerayı öneriyorlarmış. Başta benim aldığım bu hali bir kitti. İçinden kamerası, lensi zaten çıkıyor. Aynı şekilde bir mikrofon, bir adet küçük tripod, yani vlog tripodu ve işte aksesuarları. Başka unuttuğum bir şey var mı? Neyse, hepsini göstereceğim zaten size. Şimdi bu kameranın özelliği bence arayüzünün çok basit olması. Kafanızı karıştıracak milyon tane mod yok. Modları çok mu? Çok ama yani kafanızı karıştıracak boyutta değil. Ben kameralara dair sıfır şey biliyor olmama rağmen az buçuk işte manzara modunu, portre modunu, gece modunu falan öğrenmeye başladım. Böyle videolar çekerken kendimi influencer gibi hissediyorum. Kapağı şu şekilde. Bu normalde buraya ait bir kapak. Bunu böyle iki taraftan bastırıp çekip çıkarıyorum. Bu kameranın açılması için çok fazla şeye basmanız <laughs> gerekiyor. Öncelikle şurada gördüğünüz on off tuşu var. Onu aldık. Ama onu sonra göstereyim. Durun. Önce lensi açıyoruz. Lensimizi şu şekilde çevirerek çekim moduna getiriyoruz. Lens bunu yaptığınızda biraz uzuyor. Bu lens çok başlangıç lensi. En fazla bu kadar. Bu şekilde çekim modunda lensimiz. Şuradan gördüğünüz bir kulakçık var. Bunu çekerek buradaki LED ekranı açıyorsunuz. Normalde kameralarda şuradan bakarak görürsünüz ya. Burada da aynısını yapabilirsiniz ama buraya kocaman LED ekran koymuşlar. Bu şekilde çekim alabilirsiniz ya da bu LED ekran dönüyor. Ben az önce böyle çekiyordum mesela kendimi de görebilmek adına. Bunu bu şekilde yatırabiliyorsunuz da. Şu an ekranda bana verdiği uyarı, kameranızı akıllı telefonunuza bağlamak ister misiniz uyarısı. Henüz bağlamadığım için hala çıkıyor. Bağlayacağım büyük ihtimalle. Emin olmamakla birlikte gördüğünüz üzere. Dokunmatik. Ekrandan da halledebiliyorsunuz her şeyi. LED ekranı tekrar kapatıyorum. Bana bakıyor halde bırakmak içime hiç sinmiyor. Kırılır mırılır diye. Bunu da kapatacağım. Bu arada şu an size sadece birkaç günde öğrendiğim şeyleri öğretiyorum. <laughs> Uzmanı birisi varsa aramızda diyor ki bu kız ne anlatıyor. Kamera uzmanı varsa aramızda lütfen yorumlara yazabilirler. Ben bu cihazı nasıl kullanacağım? Biz bu cihazları nasıl kullanacağız? Her neyse, devam ediyorum. Şöyle yanında mikrofon girişi var. Göstereceğim. Burada kameranın kutusu da bu şekildeydi. Başlangıç seviye için genelde zaten size bu tür Canon'ları ya da Sony'nin bazı modelleri var. Onları öneriyorlar. Ve kameralarda genel olarak şöyle bir şey var arkadaşlar. Olay biraz lensle alakalı sanırım. Yani ileride lensi değiştirmek isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bir mikrofonumuz var.
Ben az önce bu videonun başlangıcını çektiğimde bu mikrofon takılı değildi. Ama gürültü engelleme olaylarını ben editlerken yaptığım için büyük ihtimalle çok bir fark anlamadınız. Ama normalde dışarı çekimlerinde falan bu mikrofonu takmak daha mantıklı. Şöyle ki bu bir Bluetooth mikrofon değil, kablolu. Kameranın tepesinde duran bir mikrofon. Yani eğer yaka mikrofonu istiyorsanız ayrı bir şekilde satın almanız gerekiyor. Yaka mikrofonları da çok pahalı ya. Şimdi benim bu kiti almamın sebebi hepsinin birlikte gerçekten ucuza geliyor olmasıydı. Çünkü tek başına mikrofonlar bile çok pahalı ya. Ama hepsini birlikte bu şekilde bir kit olarak aldığımda çok bir tutmadı. Yani yine çok da kamera yani. Şu kısmı açıyorum bastırarak. Burası mikrofon oturacağı yer. Şu şekilde mikrofonu buraya itiyorum. Burada mikrofon oturuyor ama şu an bağlı değil. Şu yandaki mikrofon şeyini açıyorum. Bu şekilde. Ve bunu da buraya takıyorum. Normalde mikrofonu kullanmak istiyorsanız bu şekilde kayıt alıyorsunuz. Bu başlıkta zaten dışarıda rüzgara karşı falan hani uğultuyu azaltsın diye bir başlık. İlla kullanmanıza gerek yok ama çok da bir göz çıkarmaz orada durması. Bunu tekrar çıkarıyorum. Size diğer yerlerini de göstereceğim. Şunu aynı şekilde iterek yerine oturtuyorum. Aldığınız görüntüleri buradan, bu bir Type-C mi? Değil sanırım Type-C, emin değilim. Buradan normal USB kablosuyla bilgisayara aktarabiliyorsunuz. HDMI kablo girişi de var. Şu kısım altına geçiyorum. Altında bunu çektiğimiz zaman burada bize SD kartı ve bataryası karşılıyor. Bunları size nasıl göstereceğim bilmiyorum. Bunlar küçük parçalar. Mesela bataryasını göstereyim size. Şuradaki... Evet, çok güzel. Bunu yaparken dikkatli olmamız <laughs> gerekiyormuş. Bataryası bu. Yedek bir batarya edinmek bu gibi cihazlarda çok mantıklı. Çünkü bunlar durduğu yerde bile yanlış bilmiyorsam batarya yiyor. Ben bunu alırken oradaki görevliye sormuştum. Adam illallah etmişti. Benden o kadar çok soru sordum ki. Dedim ki bataryası ne kadar süre gidiyor? Adam dedi ki fotoğraf çekimlerinde daha uzun gider ama video kaydı almak istiyorsan 2,5 saatte bataryayı yersin dedi. Beklememek için başka bir yedek bir batarya edinmek çok mantıklı. Bu bataryanın nasıl şarj edildiğini anlatıyorum. Şöyle bir şey geliyor yanında. Bataryayı bunun içine koyuyorsunuz. Bunu da şu kablosuyla birlikte tutup normal prize takıyorsunuz. Bu batarya öyle şarj oluyor. Zaten burada iki ışığı var. Birinde full, birinde charge yazıyor. Charge oluyorsa şarj oluyordur. Full yazıyorsa da dolmuştur. Bataryayı geri yerine takıyorum. Her seferinde gergin bir şekilde. Size de şöyle göstereyim burada. Şu altında dediğim gibi SD kartı var. Bu cihaz 4K video ve görüntü alabildiği için yanında gelen SD kartının hafızasının yetmeyeceğini düşünerek ben daha kapsamlı bir SD kart satın aldım yanında. Şu an kullandığım SD kartı sanıyorum 512 GB. Genel olarak video kaydı aldığım için mecbur gördüm bunu. Çünkü videolar çok yer kaplıyor. Siz de takdir edersiniz ki. Benim YouTube'a yüklediğim videolara bakarsanız hepsi hep 20 dakika üstü. O videoların orijinal hali genelde 2 katı oluyor. Ben editleyip kesmeden, kırpmadan önce. O yüzden mecbur görerek daha kapsamlı bir SD kart satın aldım. Burayı kapatacağım şimdi. Bu şekilde kapatıyorum. Şunu da bu kadar. <laughs> Şurada gördüğünüz zımbırtı deklanşör. Şu da video kaydı alıyor. Tekrar bastığınızda video kaydını durduruyor. Şu butonların ne işe yaradığını hala keşfedemedim. Bilen varsa lütfen yorumlara alabilir miyim? Şunlar ne işe yarıyor? Ya da burada ISO var. Bu ISO'nun çok önemli bir şey olduğunu biliyorum ama henüz ne olduğunu bilmiyorum. Burada da lens var. Lens şu an çıkarmaya zorlamayacağım. Lensi çıkarıp takmak beni çok <laughs> geriyor. Kutusuna koyarken falan bile, yanımda taşıyacağım zaman bile lensi çıkarmıyorum. Ben ki ne kadar doğru yapıyorum bilmiyorum ama lens çıkarıp takmak çok ürkütüyor beni. Normalde lensin içini ellememeniz bile gerekiyor arkadaşlar. Yani silmemeniz bile <laughs> gerekiyor. Tekrar kapatıyorum camını. Bu şekilde minnak bir dostumuz. Arkadaşlarım bana hep elinde çok büyük gözüküyor demişlerdi ama benim küçük bir insan olduğumu unutmayın fiziksel olarak. Normalde bu kadar <laughs> büyük bir cihaz değil. Biraz daha küçük. Nasıl gösterebilirim size? Bu cetvel 25 santim bir cetvel. Anlat ne kadar bu? 11 santim falan işte, 12 santim falan. Bunun yanında gelen aksesuarlardan bir diğeri şu boyunluktu. Takmak için boynumuza. Ben bunu da hiç çıkarmıyorum. Lazım oluyor diye. Bunları takması da biraz zordu. Babam yardım etti bunları takarken. Şu kısmı da benim yine boyuma göre çok açıkta kaldığı için bunu buraya diktik. Tekrar altına geliyorum. Kameraların altında şöyle bir vidamsı delik bulunur. Bu tripoda oturtma deliğidir. Şimdi göstereceğim hemen. Ben bu tripodu da ayrı ayrı satın aldım. Bakın burada bir vida var. Telefon tripodlarından bunlar biraz farklıdır. Bunu buraya oturtur çevirirsiniz. O iyice otursun diye. Çünkü ağır ya. Şu açıyı değiştirmenize yardımcı oluyor. Öyle bir kol. Bunların bacakları da ayrı ayrı ayarlanabiliyor. Açılıp kapanabiliyor falan. Güzel bir tripod ama boyu biraz kısa. Şurada duruyor şu anda. Karnıma geliyor. Bunu da kenara alacağım. Tripodu, SD kartı ayrı aldım. Geri kalan her şey bu makinenin içinde geldi sanırım. Gayet iyi bence. Şimdi şey göstereceğim. Şöyle bir zımbırtı geliyor yanında. Bu zımbırtıyı burada mikrofon takılıyken buraya takıyorsunuz. Ek bir şey koymak isterseniz dedi adam. Ne koymak isteyebilirim? Ek onu anlamadım ama belki flash. Ki bunun kendi flaşı var. Bunu nasıl göstereceğim size? Arkadaşlar şuradan tutup çektiğimde görüyor musunuz? Bu flash. Ama sanırım daha güçlü bir ışık kaynağına ihtiyacım olursa diye bunu böyle burada mikrofon varken buraya takıyormuşsunuz. Öyle dedi adam. İnanın hiçbir fikrim yok. Yani siz ne görüyorsanız ben de onu görüyorum. Böyle bir şey. Kitin içinden çıkan son şey sanırım artık. Değil. Kitin içinden çıkan SD kart buydu. 32 GB bu. Bence asla yeterli bir Depolama alanı değil 32 GB. Böyle bir makineyle video almak istiyorsanız. O yüzden bunu değil 512 GB olanı kullanıyorum ben şu anda. Kamerayı kenara koyacağım. Bunu iki elimle göstermem lazım. Bu kitin içinden çıkan son şey de şöyle bir ayaklı tripod. Şu alet yine yanında geldi. Ben taktım buraya. Bu elinizde tutarken kamerayı şu şekilde tutmak için vlog aldığınızda özellikle kamera yine buraya oturuyor. Diğer tripodda gördüğünüz gibi bir vida ucu var. Şunu ben taktım. İmzada hediye gelmişti. Bu uzaktan kumanda. Bu yine ayrı bir şey. Bu neyle çalışıyor hiçbir fikrim olmamakla birlikte. Kameranın piliyle diyeceğim ama çok sallamasyon olacak. Neyle çalışıyor bu hiçbir fikrim yok. Bunu buraya oturtuyorsunuz. Uzaktan kumanda işte. Vlog alırken mesela kameranın tepesine basmak yerine direkt şuna basarak fotoğraf alabiliyorsunuz ya da video kaydı falan alabiliyorsunuz. Bu kenarında da yine düğmeleri var. Bunun bir de şöyle bir özelliği var. Bu bir tripod. Gördüğünüz gibi başlığı eğilip bükülüyor. Yandaki düğmesine basıyorum. Ve bunu da masaya koyabiliyorsunuz böyle video alırken. Kamerayı üstüne oturtup göstereyim bir de. Size de göstereyim. Bunun aslında şöyle yeri var. Şuradan itip yapabiliyorum. Ki öyle de yapılabilir. Döndürmenize gerek yok. Artık bir force'la <laughs> dirençle karşılaştığında durmanız gerekiyor. Bakın böyle. Bu şekilde kayıt alabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde buradan eğilip bükülebiliyor. Bunu nasıl göstereceğim size şöyle. Canon EOS R50 bu şekilde bir kamera. Gönül isterdi ki özelliklerini yalayıp yutmuş olayım, her şeyini çok iyi biliyor olayım ve size tam bir inceleme videosu çekebileyim. Biz bir keresinde babamla gittik bir tane fotoğrafçıya, tamam mı? O zamanlar şu kamerayı koyabileceğim bir çanta bakıyordum. Çünkü bunu yağmurda falan böyle taşıyamazsınız boynunuzda. Merak edenler için aldığım çanta böyle bir çanta. İkinci el. Buraya kamera komple sığıyor. Buraya da aksesuarları falan koyabilirsiniz. Büyük ihtimalle hepsi sığmayacaktır ama ben zaten sürekli yanımda çanta taşıyan birisiyim. Çantama da koyabilirim hepsini. Böyle bir çanta. Canon yazıyor üstünde yine. Bilmiyorum artık bundan yapıyorlar mı ama ikinci el bir çanta bu. Her neyse bizim bu çantayı aldığımız yerdeki adama babam dedi ki arkanızdaki lenslerden hangisini önerirsiniz? Hani gerçekten iyi bir lenstir diyebileceğiniz ne var? Adam da dedi ki benim size şu an önerebileceğim bir şey yok. Aslında var, ben satıcıyım. Buradaki en iyi, en pahalı kamerayı size bunu öneriyorum diye gösterebilirim lensi. Ama bu iş öyle yürümüyor. Bu kız bu kamerayı kullanacak. Eksiklerini fark etmeye başladıkça belki de şu özelliğe sahip bir lens almalıyım diye düşünecek. Ancak o zaman ben ona istediği kritere uygun bir lens verebilirim dedi. Çok saygı duydum bu arada. Çok iyi bir satıcıydı. Kartını falan aldım. Ben aslında hep kameralara çok ilgi duyan birisiydim. Yani gerçekten arkadaşlar her şeyin fotoğrafını çekmeye bayılırdım. Video özelliği olan cihazlar elime geçtikçe çocukken <laughs> videolar çekmeye başladım ama Her türlü bir flüt çalıyorum mesela. Kamerayı kurar flüt çalardım. Kamerayı kurar org çalardım falan. O yüzden bu kamerayı edindiğimde annem çok duygulandı. Dedi ki sen hep çok istiyordun kamera falan. Evet. <laughs> Çok istiyordum. Çünkü şeye inanıyorum, böyle biraz daha profesyonel bir kamera edindiğimde ultra sinematik şeyler çekebilirim. Böyle kamera edindim. Ultra güzel sinematik çekimler yapabilecek miyim hemen? Tabii ki hayır. Hani bu da bir skill. Yetenekten ziyade geliştirilerek iyileşilen bir şey. Bence yani yetenek de vardır illaki de. Hemen ultra sinematik tam istediğim gibi şeyler yapabilecek miyim? Hayır tabii ki. Öyle bir henüz becerim gelişmedi. Zaman içinde gelişeceğini ümit ediyorum. Buna harcadığım mesai çok fazla şu an. Biliyorum video çekmenin, fotoğraf çekmenin çok büyük bir kısmı, hatta belki yarısından daha fazlası editlemek. Fotoğraflar için insanlar Adobe Lightroom kullanıyormuş. Onu öğrendim. Adobe Lightroom'a dair hiçbir şey bilmiyorum. Şu an kullanır mıyım emin değilim. Video editleme aracı olarak ben CapCut kullanıyorum. Büyük ihtimalle hala ondan devam ederim. Bakalım neler çıkacak ortaya. YouTube gerçekten o kadar ilginç bir serüven ki ilk çektiğim videoda mesela hiçbir şey bilmiyorum. Yani ses ben nasıl kaydederim, YouTube'da nasıl gözükür, sesi nasıl ayarlamam gerekir, o kadar zorluydu ki ilk çektiğim videoda <laughs> ses çok kısık mesela. Herkes demiş ki Damla ses gelmiyor. İlk birkaç videomda doğru düzgün ses yok mesela. Öğreneceğiz. Umarım bu videoda ses olur. Bir de bu videoda da olmuyormuş. Şimdi yeni kamera olduğu için ayarlarını falan çözmem lazım. Sabırlı olun lütfen. <laughs> Çünkü ben de bilmiyorum nasıl kullanacağımı. Eğer kamera çekiminden, video çekiminden falan anlayanlar varsa aranızda lütfen yorumlarda bizi aydınlatın. Çünkü ben hiçbir şey bilmiyorum. Eminim benim gibi hiçbir şey bilmeyen çok fazla insan vardır. Öğrenelim lütfen. Bunu kenara koyuyorum. Lütfen kamera ve fotoğraf makinesini anlayanlar yorumlara Allah rızası için ihtiyaç. İsterseniz daha fazla uzatmayayım ve kapanışa geçelim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Normalde kitaplarla ilgili videolar çekiyorum çoğunlukla. Aynı isimle Samimi Okur ismiyle hem Instagram'da hem Wattpad hem de TikTok'ta varım. Instagram'da daha aktifim. Wattpad şu anda kapalı. 1000 kitapta da DNA Archeron ismiyle varım. Orada da okuduğum kitaplardan alıntılar paylaşıyorum. Kitaplarımı satın alabileceğiniz linkleri her zaman gibi aşağıya bırakıyor olacağım. Bir sonraki videoya dek bol bol su için, kendinize çok iyi bakın. Ödevlerinizi yapın ve derslerinizi çalışın. Lütfen kitaplarınızı da okuyun. Çalışan tayfa da sabırla hafta sonunun gelmesini beklesin ve bir sonraki videoda görüşelim.